Sen de Sunam.
Saçların ıslanır, ellerin
Aa Eren. Sen bekle. Seni ben bir etkinlikte görmeyeyim oğlum.
Bana bağlanır, Utanır söylemez.
Sen dur.
Diz çöküp sana yalvarır.
Sen bekle.
Dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor.
Kapı anısım var.
Rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor.
Yenur Omega 5.
Yenur aynen.
Çiğ köfte <coughs> şimdi restoran mı dedim?
Eray aramızdaki en azından yaşa bir saygın olsun da senin amına koymayayım ha.
Abi bir smoke'tan sıksana.
İçine bir girsene smoke.
Aa sinek ilacı gibi. Aa, sinek ilacı.
Ya hocam şaka mısınız? Neye yükseliyorsunuz bu kadar ya?
Çok iyi ya.
Ya neyi çok iyi ya? Aynı ya, her yer aynı. Sadece öğlen saatinde oynanıyor artık maçlar anladığım kadarıyla.
Bir şey diyeceğim, ben mi yanlış? Çok eski değil mi zaten? Bunu yapıldı ya. Yeni yeni başka sayfalarda yapmış da. Ya başlayacağım artık, her yerde şeyi görmek istemiyorum. Arkadaşlar bir kere oynadık. Tam derman derken
Su veya hava akıntısını dönerek ve çukurlaşarak yaptığı çevrinti.
Girdap yok. Ne? Girdap yok. Geniz yok. Girdap yok.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Pırt, Pırt, pırt.
Vur onu.
Tayyibe
Şu osuruk sesinde hep Elanur Polat osur editi geliyor aklıma ya.
Çakar 5.
Çok kötü kanka ya.
Sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek?
Gökte ne var yarra?
Ay Bilge bak kanka. Benim efektlerimle nasıl timing yapıyorsunuz oğlum bu kadar?
Oruç değil misin? Ben Tolunay.
Ya işte bunlar konuşmuyor kanka. Bunu anladın mı? Beni anladın mı sen şimdi?
Hello guys. Guys, hello.
Bira içiyorum amına koyayım. Sana ne? Ya bu Tolu bak ruh hastası ya. Siz Tolu'nun geçen Twitter'ı gördünüz mü? Bizimkiler de gidip beni şikayet ediyor amına koyayım. Bak Tolu ne yazmış? Açıyorum hemen. Tolu'na öğren. Demiş ki aga oruç tutmayan yayıncıları yazın. Ben daha izlemem aga yazmış. Bak şöyle giriyorsun tamam mı? Eray Özkenar, Eray, Eray. Oğlum siz niye beni sürekli birilerine şikayet ediyorsunuz amına koyayım ya? Onunla öğren var. Purple Bix'i oruç tutuyormuş. Onu izleyebilirsin hocam. Vıdıcan hem tutmuyor hem içki içiyor. Bak bende bu kadar yok ama. Bende bu kadar yok. Bende bu kadar yok aga. İçki yok bizde yani.
Manyak amına koyayım ya. Neyse.
Az siktir lan. Oğlum 495 TL değildir o. <laughs> Oğlum 495 TL ne amına kodumun çocuğu. Yalan atma. Lan siktir, öyle bir şey olamaz. Giriyorum lan bayno.
Siktir. Şşş. Dur şuradan bir Red Bull alayım ya. Dur şuradan bir Red Bull alayım dur.
Ağlayacağım galiba. Kanka git şunu kes, Allah rızası için kes kanka. Biri Zonya bastı, diğeri korkuttu, bışa basamadım.
Çok.
Allos RP'si yapacağım. Smoke bak! Smoke bak! Diren! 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 Bu kadardı. RP'miz bu kadardı. Bunu yapmam var mı peki? Yani beyler bu oyun böyle oynanır işte.
Kanka Granny çalıyor arkada, farkında mısınız siz bunun?
Lan Çağrı'nın
Valorant'tan 1-2 aydan fazla zevk alan bir gamersanız gerçekten damak zevkiniz yoktur abi.
Bak yine laf yedik ya.
Tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum. Bu ne? Eyvallah abi.
Erkekler ne ister? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Bir dom alsana. Tabi. Al squat çalış abi.
Sıradaki gelsin. Merhabalar. Sınır içinde bomba olarak mı geldiniz?
Kendine müzisyen vefat etmiştir. Buna ne oluyor amına koyayım ya?
Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelmezse Eray Can Özkenar sizin götünüzden sikecekmiş.
Ya kanka böyle bir şey yok.
Ben burada ekmek parası kasıyorum. Emek veriyorum.
Sikerim.
Saat kaç?
Yaparım bak.
11.30'da gelsin hanımefendi.
Ona göre.
Bu benim için sürpriz bir hamle oldu. Marcel'in tepeye gidiyor olması. DA bayağı hızlı. Lootları bir ay kötüdür.
Aşkım senin de forman var. Aysu diye.
Ay, arkadan gördüm.
Var var.
Flash. Oo!
Var ya. Merve onun. <laughs> Yayındayım.
Alo.
Ebom sen uyuyor muydun?
Hı hı.
Sen uyu uyu tamam kankam uyu.
Ne oldu kanka?
Backrooms falan oynayalım diyecektim de sen uyu. Sen yayın açmayacak mıydın bugün? <laughs> Tamam canım tamam uyu sana da özür dilerim.
Ya hiçbir şey düzene sokamadık ya.
Ne alaka abi? Ya gerçekten bu set postları niye dönüyor amına koyayım? Vallahi ayrılmadık ya böyle. Hala sikişiyoruz ne diyeyim? Tatmin etmek için bunu mu diyeyim yani size?
Allah Allah. Helal oğlum. Helal oğlum.
Adamı öpücük attım kanka amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Geldi yine. Fake tepki vereceğim buna.
Bunu kimse görmedi. Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Görmedi,
Almayayım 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 almayayım.
Peki sen ver müziğimi. Sen onun kokusunu alacak kadar yaklaşmışsın.
Tepki.
Benim aldığım tek koku onun egzoz dumanıydı. İyiydim. Biz onun araba koltuğunu kokladık. Oturduğu yerden kokusunu almak için.
Sen ama sapıklık yapmışsın, öyle bir şey yapmışsın.
Yapmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok.
Sen, ben biri seçeyim okey. Ama sen de yani git tedavin doğru yani.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Let's go Valorant'tayım.
Abi Valorant'ta da farklı değilsin ki. Kovulunca gelen pişmanlık hissi.
Yamuk mu lan?
Oğlum sen hasta mısın Eren? Oğlum bak. Allah Allah. Şu adam beni editleri nasıl koyuyor kanka, kafayı yersin ya. Oğlum bak bunu yayıncılar mayıncılar beni gerçekten sapık falan belleyecekleri var. Yapma ya şunu.
Oğlum biz Sola bir yatmış.
Yamuk gibi.
Ne yamuk abi, açayım göstereyim istiyorsan. Yamuk değil, küçük ya.
Gibi.
Var artık.
Keşke yamuk olsa.
Keşke yamuk olsa ya.
Orospuluk kusurdur ama bazıları da kusursuz orospu çocuğudur.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladım.
Kanka bunlar her şey yapar oğlum kazanmak için.
Oo, o bayağı hile. Ahmet içme ya. Siktir et, boş ver abi. Sigara bok gibi bir şey.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Eren vallahi bak bir sonraki editinde bak bunu Eren'e atın kanka. Bak bir sonraki klibimde benim valo bela falan atmazsam.
Tabii efendim.
Ya bu nasıl bir şarkı bu? Arabayla yanlıyoruz mu amına koyayım?
Gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndüm. O sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndüm. İşte bu kördüğüm, bunun adı kördüğüm. Bağıram.
Aranın bir zamanlar çok iyi olduğu, daha sonra bozulduğu arkadaşların oldu mu hiç Şükrü? Ve sonrasında ne yaptın? Oldu.
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen.
Kemal arama artık beni.
Ne alaka ya?
Ben Yaptım ki sana?
Ya ne yapıyor oğlum bu adam? Ya Ferit abi ne oldu oğlum Ferit abi yani acaba yaştan dolayı mı oluyor anlamadım ki ya. Bak bak.
Amacım kötü değildi. Beni yanlış anladın. Üzerime çok geldi.
O çok mantıksız bir hareketti bu arada.
Oh, yarın bana, bugün bana, yarın sana.
Koşuyor hemen arkasında.
Şey yap.
Yaşlandım yaşlandım Kemal.
Geliyor.
Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle. Kayboldu sanki resmin.
I think the girls with their nails done now.
Hadi bakalım.